Ee, söylediklerimi düşündün mü?
Düşündüm.
Her şeyini kaybedebilirsin.
Ailemin ve sevdiklerimin can güvenliği olduktan sonra bu meselede tek kaybedecek olan Ersoylular. Sen neden bana yardım etmeye karar verdin? Ben asıl onu merak ediyorum.
Daha karar vermedim. Daha karar vermedim, konuşacağız.
Burası neresi?
Burası sekiz yıl önce yönettiğim operasyonun merkezi. Burada yüzden fazla personel çalışıyordu. Ama şimdi üç kişi olacağız.
Üçüncü kim? Müzede eserler derken sanat eserinden bahsetmiyordunuz sanırım.
Dün akşam yaptıkların büyük yankı uyandırdı. Yeraltı dünyası seni konuşuyor.
Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi?
Stratejimiz için en gerekli şey.
Bak, biz sistemi bütün unsurlarıyla birlikte çökertmek istiyoruz.
Sistem falan benim meselem değil. Benim derdim Ersoylularla.
Sen Ersoyluların tamamını ortadan kaldırsan da konsorsiyumun ortaklarından herhangi bir patron olmak için intikam almak isteyecektir. Senden ve sevdiklerinden. Akıbetinin böyle olmaması için yapılacak tek bir şey var. Seni konsorsiyumun ortaklarından biri haline getirmek.
Anlamadım.
Dün gece Burak Ersoylu namlunun ucundayken neden tetiği çekmedin?
Nedenini çok iyi biliyorsun.
Hem intikamını almak hem de sevdiklerini korumak istiyorsan bunun tek bir yolu var. En büyük olmak.
Bir dakika, bir dakika. Ben canımı yakanlardan hesap sormak istiyorum. Sen bana diyorsun ki can yakacaksın, suç işleyeceksin, intikam almak istediğin adamlarla ortak olacaksın.
Ne işlediğin suç kendi halinde sıradan insanlara karşı olacak, ne de mazlumların canını yakacaksın. Canını yakmanı istediğim adamlardan ilki bu. Bu Yaşar. Yüzlerce tır şoförünün ocağını söndürdü. Tek dertleri kendi işlerini kurmak olan gariban tır şoförlerine senetler imzalatıp kaçakçılığa zorladı.
Kaçırdığım mallar Ersoylulara mı ait?
Bu işten üç tane kazanımın olacak. Tezgaha gelmiş gariban tır şoförlerini bataklıktan çekip çıkaracaksın. İkincisi mazlumların kurtarıcısı olarak nam salacaksın. Üçüncüsü Ersoyluların sevkiyatını baltalayacaksın.
Abi Fikret bir arada. Sevkiyatı yarın sabah çıkaracaklarmış. Ona göre hazırlığınızı yapın dedi.
Hadi hayırlısı. Ne zamandır işler durmuştu. Hazırlığın tamam mı?
Abi sıkıntı var.
Sıkıntı ne Tosun'um?
Şoförlerden başı bozukluk yapanlar var. Aşağıda toplanmışlar. Alın paranızı verin senetlerimizi diyorlar.
Lan siz beni Burak Bey'e rezil mi edeceksiniz lan? Üç tane şoförün hakkından gelemiyoruz mu?
Abi tutturmuşlar Yaşar Bey'le görüşeceğiz diye. Sıkacaktım ama sevkiyat öncesi sana sormadan bir şey yapmak istemedim.
Ulan şurada iki dakika benim kulunçlarımı ezdirtmediniz ya. Ben şimdi sizi kulunç diye ezmez miyim lan he? Ezmez miyim? Ulan Cavit. Niye dayandınız lan kapıma? Belanızı mı arıyorsunuz?
Senetlerimizi almaya geldik. Biz artık kaçak mal taşımayacağız.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler.
Fiko, Yaşar aradın mı?
Aradım abi, sıkıntı yok.
Tembihledin mi?
Tembihledim abiciğim. Salman geliyor.
Efendim baba. Baba Salman şimdi geldi. Merak etme baba. Güven bana, ben sana haber vereceğim.
Canını yakmanı istediğim adamlardan ilki bu. Bu Yaşar. Yüzlerce tır şoförünün ocağını söndürdü. Tek dertleri kendi işlerini kurmak olan gariban tır şoförlerine senetler imzalatıp kaçakçılığa zorladı.
Kaçırdığı mallar Ersoylulara mı ait?
Bu işten üç tane kazanımın olacak. Tezgaha gelmiş gariban tır şoförlerini bataklıktan çekip çıkaracaksın. İkincisi mazlumların kurtarıcısı olarak nam salacaksın. Üçüncüsü Ersoyluların sevkiyatını baltalayacaksın.
Abi Fikret bir arada. Sevkiyatı yarın sabah çıkaracaklarmış. Ona göre hazırlığınızı yapın dedi.
Hadi hayırlısı. Ne zamandır işler durmuştu. Hazırlığın tamam mı?
Abi sıkıntı var.
Sıkıntı ne Tosun'um?
Şoförlerden başı bozukluk yapanlar var. Aşağıda toplanmışlar. Alın paranızı verin senetlerimizi diyorlar.
Lan siz beni Burak Bey'e rezil mi edeceksiniz lan? Üç tane şoförün hakkından gelemiyoruz mu?
Abi tutturmuşlar Yaşar Bey'le görüşeceğiz diye. Sıkacaktım ama sevkiyat öncesi sana sormadan bir şey yapmak istemedim.
Ulan iki dakika benim kulunçlarımı ezdirtmediniz ya. Ben şimdi sizi kulunç diye ezmez miyim lan he? Ezmez miyim? Ulan Cavit. Niye dayandınız lan kapıma? Belanızı mı arıyorsunuz?
Senetlerimizi almaya geldik. Biz artık kaçak mal taşımayacağız.
Metin buraları bir düzenleyin. Bu aslan parçasıyla biz burada görüşelim.
Hallederiz.
Ne oldu? Senin bir huzursuzluğun var. Dökül bakayım.
Efendim, bunca zaman sonra bu işe tekrar başlamamız sizce doğru mu?
Vaktini bekledik.
Evet. Ama Ali Rıza yetişmiş bir eleman değil. Bir amatör.
Senin o amatör dediğin dün gece Ersoyların yedi profesyonel adamını etkisiz hale getirdi. Silahının namlusu öldürmek istediği adama dönükken sevdiklerini düşünüp sinirlerine hakim oldu, silahını sıkmadı. Sence bu bir amatörün işi mi?
Doğru. Değil. Ben de zaten size bunu soracaktım. Ali Rıza'nın dosyasına baktım da...
Aa. <laughs>
Askerliğinde bir sürü operasyona çıkmış. Ama öyle sıradan askerlerin çıkabileceği türden değil.
Evet, onu zamanında denemek istedik. Babası malum. Askerdeyken babasını aratmayacağını gösterdi.
Madem teşkilat almak gibi bir isteğiniz vardı, niye vazgeçtiniz?
Vazgeçmedik. Zamanını bekledik.
Efendim bakın, e, belki hakkınız var. Ama Ali Rıza'yı teşkilata almış değiliz. O hala bir sivil.
İşte tam da bu yüzden Ali Rıza bu iş için biçilmiş kaftan. Onun siyasetle bir ilgisi yok. Beratlar, dengeler, terfiler umurunda değil. O kız kardeşi için girdi bu işe. Kariyer için değil. Ali Rıza'nın aklını çelmek mümkün değil. Onu yoldan çıkaramazsın. Kimse Ali Rıza'yı satın alamaz.
Hoş geldin abi. Hoş geldin.
Ali Rıza abi hoş geldin abi.
Ramço, oğlum fırla çay getir abine. Hadi, hadi.
Hoş geldin aslan.
Eyvallah.
Hoş bulduk abi.
Ben boşları alayım abi. Şunu da alayım Ramço'nunkine.
Hayırdır bir hal var üstünde senin?
Ben kararımı verdim. Yaptıklarını yanlarına bırakmayacağım.
Ne düşünüyorsun peki?
Adına alem dedikleri bu kirli dünyanın içine girip dünyalarını da alemlerini de başlarına yıkacağım.
Aslanım sen o aleme zaten tepeden daldın da. Bundan sonra ne düşünüyorsun? Aklında ne var? Sıradaki ne?
Tepeden girdik olmadı usta. Bu sefer daha aşağılardan başlayacağız.
Tırcı Yaşar diye biri varmış. Adını duydun mu?
Senin o şerefsizle ne işin olur ki?
Mesleki dayanışma diyelim. Şoför arkadaşların hayatlarını karartıyormuş. E biz de şoförüz neticede. Halden anlarız. Bir bulalım bakalım şu Yaşar'ı. Bu tipler kim usta? Ne dolanıyorlar ortalıkta?
Vallahi icraatını duyan geliyor aslanım. Sabah beri kovduğumun haddi hesabı yok. Al bunlarla da sen uğraş hadi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ve aleyküm selam.
Müsaade var mı, bir şey konuşacaktık.
Buyur.
Adım Faik. Tarla başında otopark işletirim. Hamdolsun işlerimiz iyidir. Yalnız bu haramzadeler rahat bırakmıyor. Ne dersen mekanım senindir. Beraber çalışalım, kazandığımızı beraber paylaşalım.
Kardeşim benim otoparkta falan işim olmaz. Sen yanlış anlamışsın mevzuyu.
Acele karar verme istersen. Hem yanlış anlamayın da daha yenisiniz bu işlerde. Yanınızda, yörenizde bu işleri bilen bir adam lazım.
Benim kimseye ihtiyacım yok. Hadi sen de boş bırak.
Hanımefendi size bir kopyasını çıkarsaydım.
Olsun.
Arkadaşım bak hele sen. Sen bize bir çay söyle. Şunu da al. Hadi bizim işimiz uzun sürecek. Hadi güzel kardeşim hadi. Hadi.
Burak. Burak'tan düşmüş.
Fiko! Nerede bu Yaşar? Ne kendi burada ne tırları burada. Nasıl iş bu? Ara şunu. Ara su kaynatıyor de.
Alo Yaşar Bey. Neredesiniz kardeş? Gelmedi tırlar.
Tırlar yok Fikret Bey.
Ne demek lan tırlar yok? Ne demek lan tırlar gelemeyecek? Biz bu malı burada tutamayız gerizekalı.
Ulan Yaşar! Sabahtan beri afiş ettin bizi burada. Eğer o tırlar yedi dakika içinde burada olmazsa seni yedi parçaya böler, yedi tepeye tek tek gömerim.
Yaşar bu işlerden sıkılmış.
Taksici.
İmzala lan.
Çok garibanın ahını aldım. Burayı komple bağışlasam kefaretini anca öderim diyor.
Ne diyorsun lan sen?
Tırları diyorum, boşuna bekleme. Yaşar az önce onları şoförler odasına bağışladı.